Rum Suresi altmış Ayet. Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı, mağlup edildi. Dünyanın en alçak yerinde. Bu savaş, Lut kavminin helak edildiği deniz seviyesinden dört yüz metre aşağı bölgede geçmiştir. Ama onlar yenilgilerinden sonra tekrar Perslilerle savaşıp bu sefer yeneceklerdir. Önümüzdeki birkaç sene üç ile dokuz yıl içinde önünde ve sonunda emir Allah'ındır. O gün müminler ferahlanıp sevineceklerdir. Allah'ın yardımıyla bu zafer gerçekleşecektir. O dilediğine yardım eder. O güçlü ve üstün olandır, esirgeyendir. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden geri dönmez. Ancak insanların çoğu gerçeği bilmeyen cahillerdir. Onlar dünya hayatının sadece dış görünüşünü bilirler. Gerçeğinden ve iç yüzünden habersizdirler. Ahiretten ise daha da gafildirler. Dünyanın, kainatın ve tüm varlıkların Cenab-ı Hakk'ın nurunun farklı yoğunluktaki enerji dalgaları, esma ve sıfatlarının tezahür ve tecelli yansımaları ve her an ilahi sanat ve kudretle yaratılan görüntü boyları olduğu gerçeğine dikkat çekilmektedir. Kendi nefislerinin nasıl ortaya çıktığını, Allah'ın gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları ancak hak olarak ve belli bir süre için yarattığını hiç düşünmediler mi? İnsanların birçoğu Rablerine kavuşmayı gerçekten inkar etmektedir. Ekonomik, askeri ve siyasi gücü zulüm aracı olarak kullananlar, yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Ki böylece kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler. Onlar güç bakımından kendilerinden daha üstün idiler. Toprağı alt üst etmişler, ekmişler, madenler, sular arayıp çıkarmışlar ve onu kendilerinin imar ettiğinden daha çok imar etmişlerdi. Elçileri de onlara açık delillerle gelmişti. Demek ki Allah onlara zulmetmiyordu. Ancak onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Sonra kötülük yapanların uğradıkları akıbet, Allah'ın ayetlerini yalanlamaları ve alay konusu edinmeleri dolayısıyla çok kötü oldu, olacaktır. Allah mahlukatı yaratmayı hiç yoktan başlatır. Ölümünden sonra onu eski haline iade edip, tekrar diriltip donatır. Sonra da siz O'na döndürülürsünüz. Çünkü hesap sorulacaktır. Kıyamet saatinin kopacağı gün, suçlu günahkarlar umutsuzca yıkılır, şaşkınlık ve perişanlık içinde kalır. Kıyamet gününde müşriklere ve münafık kimselere Allah'a eş koştukları ortaklarından hiçbiri kendilerine şefaatçi olamayacaktır. Onlar kendilerine tabi olanları, ortaklarını inkar edip tanımayacaklardır. Kıyamet saatinin kopacağı gün, müminlerle kafirler birbirlerinden ayrılacaktır. Böylece iman edip salih amellerde bulunanlar, artık onlar bir cennet bahçesinde sevinç içinde ağırlanıp sonsuz mutluluğa kavuşacaktır. Ancak inkar edip ayetlerimizi ve ahirete kavuşmayı yalanlayanlar ise artık onlar da azap için hazır bulundurulacaktır. Öyleyse akşama girdiğiniz vakitte, sabaha erdiğiniz vakitte Allah'ı tesbih edip namazınızı kılın. Hamd O'nundur. Göklerde ve yerde övülen ve ibadet edilen O'dur. Günün sonunda ve öğleye erdiğiniz vakitte ibadetinizi yapın. Cenab-ı Allah, O, ölüden diriyi çıkarır ve diriden ölüyü çıkarır. Her kış ölümünden sonra da baharda tekrar yeri diriltir, çeşitli bitkilerle donatır. İşte siz de böyle yeniden yaratılıp topraktan çıkarılacaksınız. Onun ayetlerinden, Allah'ın vahdet ve rahmet alametlerinden birisi de sizi topraktan yaratmasıdır. Vücudumuzu oluşturan elementler toprak menşelidir. Hayvani ve nebati bütün gıdalarımız da topraktan yetişmektedir. İnsanın tohumu olan meni de bunlardan meydana gelmektedir. Sonra sizin yeryüzüne yayılan beşer, çeşitli kavim ve kabileler olmanızı yine Allah sağlamıştır. Allah'ın ayetlerinden, vahdet ve rahmet alametlerinden birisi de kendileriyle huzura kavuşmanız ve kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratması ve aranıza muhabbet ve merhamet koymasıdır. Şüphesiz bunlar düşünen bir topluluk için ne büyük hikmet ve ibretler barındırmaktadır. Allah'ın delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, lisanlarınızın, dillerinizin ve renklerinizin değişik olmasıdır. Şüphesiz bunda düşünenleriniz için alınacak dersler vardır.
Geceleyin ve gündüzün uyumanız ile O'nun fazlından geçiminizi temin için, rızkınızı aramanız için güneş sistemini ve gezegenleri böyle mükemmel yaratıp yürütmesi O'nun ayetlerindendir. Şüphesiz düşünüp duyabilen bir kavim için gerçekten bundaki ayetler ve ibretler açıktır. Size bir korku ve umut unsuru olarak şimşeği göstermesi ile gökten su indirmek suretiyle ölümünden sonra yeri onunla diriltmesi de onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda aklını kullanabilecek bir kavim için gerçekten ayetler bulunmaktadır. Göğün ve yerin onun emriyle muhteşem bir düzen içinde dönüp durması da onun ayetlerindendir. Sonra sizi yerden, ölüp toprağın altına girdikten sonra bir davetle çağırdığı zaman hemencecik siz bir de bakarsınız ki çıkarılmışsınızdır. Göklerde ve yerde bulunanlar O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmiş durumdadır. Yaratmayı hiç yoktan başlatan, sonra onu iade edip diriltecek olan O'dur. Bu O'na göre pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce misaller, ilahi sıfatlarının tezahür ve tecellileri O'nundur. O, güçlü ve üstün olandır. Hüküm ve hikmet sahibi Allah'tır. Allah size kendi nefislerinizden şöyle bir örnek vermektedir. Size rızık olarak verdiğimiz şeylerde, şahsi servet ve mülkünüzde, ellerinizin altındaki işçi, memur ve hizmetlilerinizden, sizinle eşit ortak olup kendi kendinizden, aile fertlerinizin malınızı israf ve telef etmesinden çekindiğiniz gibi, onların da kendi malınızı, yetki ve imkanlarınızı istedikleri gibi tasarrufundan çekindiğiniz ortaklar, şerikler var mıdır? Siz buna razı olur musunuz ki Allah da mülküne ortak kabul etsin? İşte biz aklını kullanabilen bir kavim için ayetleri böyle birer birer açıklarız. Hayır, asıl zalimler hiçbir bilgiye dayanmaksızın kendi heva, istek ve tutkularına uymuş ve Allah'ın sözlerini kendi heveslerine uydurmuş olanlardır. Bunlar Kur'an'ı değil, kendi kuruntularını esas almışlardır. Oysa bir bilgi ve belgeye dayanarak ilmi tartışma yapanların hataları bağışlanır. Allah'ın saptırdığını kim hidayete erdirebilir? Onların hiçbir yardımcıları bulunmayacaktır. Bu nedenle sen yüzünü ve yönünü tam bir teslimiyetle hak dine çevir. Allah'ın beşer tabiatına uygun olarak gönderdiği fıtrat dinine ve İslam düzenine dön ki insanları ona göre yaratmıştır. Allah'ın yaratması ve kanun koyması değiştirilemez.
Fıtrat esaslarına aykırılık felaketlere yol açacaktır. İşte dimdik ayakta duran hak din budur. Fakat insanların çoğu gerçeği bilmezler ve öğrenmek istemezler. Bu yüzden hidayetten mahrum kalmışlardır. Canu gönülden ve bütünüyle Allah'a yönelin ve yalnız O'ndan korkun. Namazı anlamına ve amacına uygun kılın ve sakın Allah'a ortak koşan müşriklerden olmayın. O müşrikler ki kendi dinlerini fırkalara ayırmış ve kendileri de parça parça olmuşlardır. Ki her hizip, parti, ekip, taife kendi elindekiyle övünüp sevinç duymakta ve oyalanıp avunmaktadır. İnsanlara bir zarar ve sıkıntı dokunduğu zaman, gönülden samimi bağlılar olarak Rablerine dua edip yalvarmaktadır. Sonra kendinden onlara bir rahmet tattırınca hemencecik bir fırka sapıtıp Rablerine şirk koşmaktadır. Kendilerine nimet olarak verdiklerimize nankörlük etsinler diye bozuk fıtratlarının ve şeytani tabiatlarının gereği böyle yaparlar. Öyleyse ey kafirler ve nankörler! Biraz daha metalanıp yararlanın. Artık yakında gerçeği ve başınıza geleceği bilecek ve anlayacaksınız. Yoksa biz onlara bir sultan, çok kuvvetli ve etkili bir fail veya ispatlı bir delil indirdik de, o mu ona ortak koşmalarını söyleyip kendilerini saptırmaktadır? Biz insanlara bir rahmet tattırdığımız, bir nimet ve fazilete ulaştırdığımız zaman, onunla sevinip ferahlanırlar. Kendi ellerinin takdim ettiği günahlar dolayısıyla onlara bir kötülük isabet ettiğinde ise, hemen hepsi umutsuzluğa kapılmaktadır. Oysa görmüyorlar mı ki Allah dilediğine rızkı yayıp genişletir ve istediğinde kısıp daraltır. Şüphesiz bunda iman eden bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Ey Nebim! Öyleyse yakınlara hakkını ver. Yoksula da, yolcuya da zekat ve infak payını ayır. Allah'ın yüzünü, rızasını isteyenler için bu daha hayırlıdır. Ve felaha erenler onlardır. İnsanların mallarında artış olsun diye banka şubelerinden ve tefecilerden kredi alıp verdiğiniz faiz Allah katında artmaz ve hiçbir bereketi olmaz. Ama Allah'ın rızasını dileyerek verdiğiniz zekata gelince, işte bunu yapanlar gelirlerini kat kat artıranlardır.
O Allah ki sizi yaratıp yoktan var etmekte, sonra size rızık verip hayat sürdürmekte, sonra sizi öldürmekte, daha sonra sizi diriltmektedir. O şirk koştuğunuz veya şefaatçi olup sizi kurtaracağını savunduğunuz ortaklarınızdan bunlardan herhangi birini yapacak var mı? O, şirk koştuklarınızdan münezzeh ve yüce olandır, Sübhan'dır. İnsanların kendi ellerinin kazandığı tahribat ve talanlarının yol açmasıyla doğal ve sosyal yapıyı bozmaları dolayısıyla karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Umulur ki dönerler diye Allah onlara yaptıklarının bir kısmını kendilerine tattırmaktadır. Faiz ve rant ekonomisi de emek ve üretime dayalı doğal ve doğru iktisadi hayatı temelinden bozmakta ve hayatı yozlaştırmaktadır. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın da daha önce nankörlük ve hıyanet edenlerin akibetlerinin nasıl olduğunu görün. Ki onların çoğu yegane kudret ve nimet sahibi olarak Allah'tan başkalarına meyleden müşrikler, Allah'ın zatında, icraatında, şeriatında ve takdiratında ona ortak koşan kimselerdi. Ey Resulüm! Öyleyse sen ve ümmetin Allah'tan bir takdir olarak geri çevrilmesi mümkün olmayan gün gelmeden önce yüzünü dimdik ayakta duran hak dine çevir. Ve İslam'da sebat et ki zaten o gün ahirette parça parça bölünecekler ve layık oldukları yerlere gireceklerdir. Kim inkar ederse artık onun inkarı kendi aleyhinedir. Kim de iman ederek salih bir amelde bulunursa, artık onlar kendi lehlerine olarak cennetteki yerlerini döşeyip hazırlayıvermektedir. Bu, Allah'ın kendi fazlından iman edip salih amellerde bulunanları ödüllendirmesi içindir. Şüphesiz O, kafirleri ve nankörleri sevmemektedir. Size kendi rahmetinden nimet ve faziletler tattırıvermesi, emriyle gemileri yürütmesi ve onun fazlından rızkınızı arayıp elde etmeniz ile umulur ki, şükretmeniz için rüzgarları müjde vericiler olarak göndermesi, hepsi onun ayetlerindendir. Andolsun biz senden önce kendi kavimlerine elçiler gönderdik de, onlara apaçık belgeler getirdiler ama onlar inkar edip azgınlaştılar. Böylece biz de suçlu günahkarlardan intikam aldık. İman edenlere yardım etmek ise bizim üzerimizde bir haktır. Allah rüzgarları gönderir. Böylece bir bulut kaldırır da onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça yapıp istediği yörelere aktarır.
Nihayet onun arasından yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda rahmetini kendi kullarından dilediğine verince, daha önce ümitsizliğe kapılanlar hemen sevinmeye başlamaktadır. Oysa onlar bundan önce yağmurun üzerine inmesinden evvel umutlarını kesmiş durumdalardı. Şimdi Allah'ın rahmetinin eserlerine, her kıştan sonra baharda milyarlarca bitkiyi yeniden yeşertmesine bir bak ki, ölümünden sonra yeryüzünü nasıl diriltmekte ve her yıl mahşeri yaşatmaktadır. Şüphesiz O, ölüleri de gerçekten aynen böyle diriltecek ve hesap için huzuruna toplayacaktır. O, her şeye güç yetiren kadiri mutlaktır. Andolsun biz bir kavurucu rüzgar göndersek de, onun yeryüzünün ekinlerini sararmış görseler, mutlaka ardından hemen Rablerini itham ve itiraz ile nankörlük edeceklerdir. Ey Resulüm! Şimdi sen kalpleri ölülere söz işittiremezsin ve arkalarını dönüp giden insan görünümlü sağırlara da çağrıyı duyurup dinletemezsin. Ve sen kendi sapıklıkları içinde kör olanları ama kendilerini en haklı ve hayırlı yolda sananları da doğruya iletici değilsin. Sen yalnızca bizim ayetlerimize iman edenlere duyurabilirsin ki onlar Müslümanlardır. Allah sizi bir zaaftan, meni, cenin ve emzirme dönemlerindeki aciz ve çaresiz durumlardan yarattı. Sonra bu zaafın ardından bir kuvvet kıldı. İnsana güç ve yetenek kazandırdı. Sonra bu kuvvetin ergenlik, gençlik ve yetişkinlikteki dinçliğin ardından da yine bir zayıflık ve yaşlılık dönemine ulaştırdı. Allah dilediğini yaratır. O, sonsuz ilim ve kudret sahibi olandır. Kıyamet saatinin kopacağı gün, facir takımı suçlu günahkarlar, tek bir saatin dışında dünya hayatı yaşamadıklarına and içecekler, ömürlerini bu kadar kısa zannedip pişmanlık göstereceklerdir. İşte onlar hayatta iken de hep böyle çevrilip haktan dönekleşen takımdı. Kendilerine ilim ve iman verilenler ise kafirlere andolsun. Siz Allah'ın kitabında yazılı süre boyunca diriliş gününe kadar yaşayıp ömür geçirdiniz. İşte bu daha önce inkar ettiğiniz ve önem vermediğiniz dirilme günüdür ki ona yetiştiniz. Ancak siz bu gerçekleri bilmeyen ve ahirete hazırlık görmeyen kimseler olup çıktınız. Artık o gün zulmedenlerin ne mazeretleri bir yarar sağlayacak, ne de Allah hoşnutluk dileklerini kabul buyuracaktır.
Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlara gerekli olan her çeşit misali ve manayı getirip anlattık. Ama sen onlara bir ayet getirdiğin zaman hemen itiraz ve isyana kalkışılmaktadır. Ve o kafirler hiç düşünmeden siz geleneklerinizi ve göreneklerinizi iptal edenlerden başka bir şey değilsiniz demeye başlayacaktır. İşte Allah bilmeyenlerin, aklına ve vicdanına göre hareket etmeyenlerin kalbini böyle mühürleyip hidayetlerini karartmaktadır. Ey Nebim! Bu nedenle sen sabret. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Kesin bilgiyle ve vicdani kanaatle yakinen inanmayanların itiraz ve inkarları ahireti değil, dünyayı öne alanların sapkınlıkları sakın seni telaşa kaptırıp hafifliğe veya gevşekliğe sürüklemesin. Çünkü intikam vakti yakındır.